Aa, ne işin var senin burada? E ee, seni görmeye geldim. Tacettin dışarıda dedi, oturup bekleyeyim bari dedim. Sana olanları anlatmıştır herhalde. Anlattı canım, gene Eda ile kavga etmişsiniz. Çekip gitti, düşünebiliyor musun? Beni bırakıp çekip gitti. Yani sen bana kızıp ceza vermeyesin diye onu sihirle geri getirmiyorum. Çok iyi yapıyorsun sana bir şey sormak istiyorum. Peki neden Eda'yı sihirle geri getireceğine... ...özür dileyerek geri getirmeyi düşünmüyorsun acaba? Yavuz'u bana tercih etti. Asıl onun benden özür dilemesi lazım. Hayır efendim, hayır. Yavuz'u sana tercih etmedi. Onunla görüşmesi de kısıtlama getirmene kızmış. İkisi de aynı kapıya çıkar. <laughs> İstediği kadar inat etsin, sonunda pişman olacak. Yavuz onu terk ettiği zaman tıpış tıpış buraya dönecek. nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Bu saate kadar Kendal'la konuştum. Oğlum ben istersem Eda'yı bırakır dedi. Bir şey diyemedin ne oldu? Suspuz oldun. Ne diyeyim hakkınızda hayırlı neyse o olsun Dudu. Aa, Taci nerede? Aa, Taceddin dışarı çıktı olup bitene canı sıkıldı herhalde. Aa, gecikirsem söyle Dudu'ya merak etmesin dedi. Aa. Ayol nereye gider ki o? E çapkınlık yapacak değil herhalde. Dolaşıp hava alıp gelecektir. Aman, aman bir de çok rica ederim onunla uğraşma. ama zaten siz hepiniz bir olup benimle uğraşıyorsunuz. Başka işiniz yok sizin. Nedenini bir kendine de sor. Aa, aa nereye gidiyorsun? İşim var. Ay, ay, bak Perihan, ben de yalnızım. Biraz kalsan konuşurduk. Ayrıca dostum olarak da bu senin görevin. Ben yalnız değilken de beni arayıp soranlara dostum derim. Hoşça kal Dudu.

Aman Allah'ım nasıl bir rüya gördüm ben. Eda ile Yavuz evleniyordu. Çok korktuğum için mi bunu gördüm? Yoksa gerçekte bana malum mu oldu? Taci de dönmemiş. Olamaz. Olamaz. Gerçekmiş. Ah, oh, korktuğum başıma geldi. Nasıl bozacağım ben bu işi? Thank you. Ne oluyor burada? Ha? Evleniyoruz anne. Bunu görüyorum. Benden ve Kendal'dan gizli böyle bir şeyi nasıl yapabilirsiniz? Çünkü siz bunu hep karşıydınız. Çok kötü ödeteceğim bunu size. Çok kötü. Sakın, sakın Dudu Yapma. Karışma sadece bu haltı nasıl düzeltebileceğimi söyle Nasıl düzelteceğim nasıl Anne bütün bunlara sen sebep oldun Ne yani Bütün bunları ben hak ettim mi demek istiyorsun Benden ve Kendal'dan gizli bir gecede böyle bir şey nasıl planlayabildiniz Yazıklar olsun size Eğer Yavuz'la görüşmeme izin verseydim Ve her şey bu kadar zora koşmasaydım O zaman biz de sabırla senin rızanı beklerdik Ama artık her şey için çok geç bana kızım evi terk etmeseydin evlenmeyecek miydiniz? Ha? Anne sakın aklımdan geçeni yapma. Sakın. Tabii ki yapacağım. Bu manzarayı değiştirmenin tek bir yolu var. Onu da demin sen ağzından kaçırdın. Evet, güzel oldu değil mi? Hmm. <laughs> Al bakalım. Abi salata. Hı, tamam. Ya baba, Yavuz'la teyzem ne zaman gelecekler? Yavrum birazdan gelirler sabret tamam mı? Ya bari şu doğmalardan bir Sakın dokunma, biraz biraz değil de iyi bitireceksin. Açlıktan ölüyorum ama. Ay abi bari sen öyle deme ya. Günde beş öğün yemek yiyorsun. E ayıp yani. Kendi tabandakiler bitince bizimkilerde kalanları da sıyırıyorsun. Onlarla birlikte tam sekiz öğün. Size ne? Yani tuğçe karışmıyor. Size ne oluyor? Şişt, tamam çocuklar biraz sonra misafirler gelecek. Uslu durun bakayım. Ah. geldiler işte ben bakayım durun. Tamam canım. Evet. Cem. Ah. Selam. Gel Yavuz. Aa Eda nerede? Niye sen yalnız geldin? Dudu Hanım dışarı çıkmasına izin vermemiş. Yani nedense hiç şaşırmadım. Selam. Ah Yavuzcuğum hoş geldiniz. Ee Eda nerede? Yok. Annen izin vermemiş. Ama canım nasıl olur? Annem sizin buraya geleceğinizi bilmiyordu ki. Ben de bilmiyorum ama bir şekilde anlamış. Çünkü Eda biraz önce beni Duda Hanım'dan gizli gizli aradı. Fısıldayarak dedi ki, Yavuz sen tek başına git ben gelemiyorum çünkü beni annem bırakmıyor dedi. Sonra ben onları geri aradım ama Duda Hanım ne yaptı? Beni konuşturmadı. Allah Allah. E, ee, neyse Yavuzcuğum sen geç otur şöyle. Müsaade eder misin Ceren'cim? Ben şimdi annemi arayıp neler olduğunu öğrenirim. <laughs> e, ee, Cem bana telefonu verir misin hemen? Veremem. Niye? Şeyde tuvalette. Ne? ne? Ya şeyden dolayı Tuğçe ile konuşuyordum. Unutmuşum. Getireyim mi? Hayır getirme. Ben gider getiririm. Tamam. Yavuzcuğum sen merak etme. Ben şimdi annemle konuşur neler olduğunu anlarım. Çok sağ ol <laughs> Betüş. Eda, niye sofrayı hazırlamadın? Birazdan Kendal gelecek. Bilhassa mı yapıyorsun? Senin sevgilin. O kadar meraklıysan sofrayı da sen hazırla. Ne? Madem sen benim betüşlere yemeğe gitmeme izin vermiyorsun... ...o zaman ben de senin sofra hazırlamana yardım etmeyeceğim. Ah ah ah, betüşlere yemeğe gidecekmişmiş de Ben de izin vermemişmişim. Sen beni aptal mı sanıyorsun? Betüş'e yemeğe gidiyorum diyeceksin, gizli gizli Yavuz'la buluşacaksın. Bunu anladım, onun için izin vermedim tabii. Kızına anlayış göstersen nereye kimle gideceğini açık açık söyleyecek zaten. Sen her işe burnunu sokmasan Taci. Ben onun babasıyım. Tabii ki de fikrimi söyleyeceğim. bütün bunları ben hak ettim mi demek istiyorsun? Benden ve Kendal'dan gizli bir gecede böyle bir şeyi nasıl planlayabildiniz? Yazıklar olsun size! Eğer Yavuz'la görüşmeme izin verseydin... ...ve her şey bu kadar zora koşmasaydın... ...o zaman biz de sabırla senin rızanı beklerdik. Ama artık her şey için çok geç. <laughs> Bana kızım evi terk etmeseydin... ...evlenmeyecek miydiniz? Ha? İyi tamam git. Gidebilir miyim gerçekten? Tamam git. Bu seferlik izin veriyorum. İnanamıyorum. Alo. Aa, anneciğim. Ee, merhaba anneciğim nasılsın? Ee, tabii benim Betüş. A anneciğim bu akşam Eda bize yemeğe gelecekti de... Saat kaç oldu hala gelmedi merak ettim. Birazdan gelir. Hazırlanıp çıkıyor. Tamam. Anneciğim sen bir tanesin. Çok teşekkür ederim.